Destan folklor gösterisi. Aynı zamanda biz İSTAD Derneği, İstanbul Türkiye Azerbaycan Kültür Dayanışma Derneği olarak burada bulunmaktayız. Tabii ki bu kadar sınırlı değiliz. Daha içeride çok kadromuz var. Dışarıda gelecek olanlar var. Davet üzerine geldik ama şu kalabalığı gördüğümüz zaman bu etkinliğin ne kadar önemli olduğunu daha seyretmeden görüyoruz. Onun için bunu başka zamanlarda da halkımıza tavsiye ederiz ve şimdiden herkese iyi eğlenceler.
Yaşasın Türkiye-Azerbaycan kardeşliği.
Amin.
Evet.
Metin Bey'e de teşekkür ederiz çekimler için.
Şimdi şuradan ama müthiş bir kalabalık var. Şu sahneye ben göstermek istiyorum. Gerçekten çok müthiş bir kalabalık. Folklor gösterisinin bu kadar ilgi göreceğini ben de tahmin etmezdim. Ama içeride çok kalabalık. Şu anda dışarıda sırada bekleyen birçok insan var. Müthiş bir kalabalık var. Böyle bir yerden gideceğiz içeri. Devlet. İlginç bir yer. Ben ilk defa geliyorum buraya. Gerçekten dolu. Kardeşlik Destanı Dans Gösterisi. Alagöz Holding bugün muhteşem bir olaya imza atmış ve bizi Ataşehir'deki bu spor salonunda herkesi buluşturdu. Dans gösterisini sevenleri. Buradan kendilerine teşekkür ediyorum. Gayet güzel bir gösteri olacağına inanıyorum. Birazdan programımız başlayacak galiba.
Bayrakları diken kahramanlara, Atatürk, Ziya Gökalp, Nazım ve Necip Fazıl, kardeşlik destanıyla altın harflerle yazdı. Kıymetli misafirlerimiz, hoş geldiniz.